İsrail'e şu anda kuru yük taşıyor. Yani perdenin önünde İslam gibi görünüp arkasında ise İsrail'in, Amerika'nın ve Avrupalı emperyalist devletlerin çıkarlarını savunan bir politika izlenmekte. Bu bağlamda Tayyip Erdoğan'ın gerçek kimliğini, siyasi kimliğini, gerçek yapısını bilen Avrupa devletlerinin ve özellikle de Amerika'nın artık Tayyip Erdoğan'la görüntü vermek istemediği de ortadadır.
Geçmişe ağlamak fayda etmez. Gelecek mutlak sosyalizm. Yarını bugünden kuracaksın. O senin tarihin. Ha.
Tayyip Erdoğan'ın son ziyaretlerine bakın.
Banyo yaptım.
Nereye gidiyor?
Aya baktım.
Almanya, İngiltere, Fransa, Belçika yok.
Ha.
Amerika Birleşik Devletleri yok.
Camı açtım.
Devletler düzeyinde söylüyorum. Neresi var? Afrika ülkeleri. yetmiş bir e, milyon liralık, yani eski parayla yetmiş bir trilyonluk bir yatırım
Üst kata çıkmaya gerek yok değil mi?
Kesin çıkılmamış ya.
yapıyorlar bir Afrika ülkesine.
Tamam, yatana kadar. Buçukta yatacağız ya.
Ticaret e, kalemlerine bakıyorsunuz.
Buçuğa kadar çıkayım.
O ülkede tanıtım için altmış beş milyon lira
Şu ülkeme göndereyim şunu da.
Niye lan?
harcanmış. Yani altmış beş
Resmi resmi göremedi. Görüntü çalışmadı.
Ara, arayacak mı?
Bayrakla, arayla, şaşayla,
Arama.
Aramayacağım, YouTube'dan göndereceğim, Facebook'tan.
efendim Somali'de büyük işler yapıyoruz diyorsunuz.
Lan boş ver, iyi olmamış ya.
Bir bakıyorsunuz ticaret hacmi
İyi olmuş ya, ne güzel.
İyi.
yetmiş bir trilyon, Somali'ye yapılanın Belçika'da para kalemler, oranın büyükelçiliği, Belçika tanıtmak diye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tanıtımı, iş adamlarının tanıtımına da beş trilyon harcamışlar.
Göremedim, gönder dedi. Geçmişe ağlamak fayda etmez. Gelecek mutlak sosyalizm. Yarını bugünden kuracak. O senin tarihin olacak.
Yani çocuk olsanız
Niye iyi olmamış mı? Sulu boyalı olunca mı?
tabii ki yani bakkal
Ha?
Kafası çok büyük olmuş.
Ha?
düzeyinde, süpermarket düzeyinde bir ticari ilişkiyi
Boynu çok kalın olmuş.
E, resimde öyleydi.
büyük bir ilişkiymiş. Somali'ye açılmak için E şimdi siz Somali'ye, Kuzey Afrika ülkelerine kalkıyorsanız
Ressam öyle çizmiş, ben ne yapayım? Eşeğin mi boynu kalın olmuş?
Hı.
Avrupa'ya gidemiyorsanız bunu oturup bir düşünmeniz lazım.
Keçiler güzel olmuş değil mi?
Türkiye ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temsilcileri ne yazık ki büyük bir itibar kaybındadır.
Işıkları yak, yakık bırakma.
Bu itibar kaybının en önemli ve somut
Tamam, ışıkları yakma.
Şu ışığı da
göstergelerinden biri de boksör Muhammed Ali'nin cenazesinde Tayyip